Şimdi Erhan, dünyada ve özellikle ama ülkemizde e, pek çok toplumsal sorun yaşamaktayız. İşte yoksulluk, salgın hastalıklar, göç, e, şiddet, işte çocuk istismarı, hayvana, özellikle son zamanlarda hayvanlara e, şiddet, e, çarpık genç, kentleşme, e, bunlarla ilgili konuşabilir misin? Bunlarda bireysel davranışların etkili olduğunu düşünüyor musun? Veya bu toplumsal bu sorunların nedeni nedir?
Şimdi <clears throat> e, topyekün söylemiş olduklarını, anlatmış oldukların topyekün e, insanla alakalı. İnsanların bir araya gelerek oluşturdukları sosyolojik e, birliktelikle alakalı. Bu irili olabiliyor, e, ufak olabiliyor. E, yalnız sosyolojik olarak baktığında bu saymış olduğun e, şeyler ufak toplumlarda daha az rastlanıyor. Yani insanlar ne kadar e, daha çok bir arada yaşayacak olurlarsa e, suç ya da suça benzer ya da e, fakirliğe benzer, buna benzer şeyler daha fazla artıyor. <clears throat> Şimdi ben e, bu gene çok spontane oldu, hazırlamışsın. E, ben bir düşünür olarak öyle diyeyim, çünkü kendimi felsefeci olarak adletmem hiçbir zaman ya da filozof olarak adletmem. E, konuyu şu, şu bağlamdan almak isterim. <clears throat> Şimdi e, felsefi antropolojik bir soru bu. Yani bu ne demek? Şimdi önce elimizdeki insana e, ya da günümüzdeki insana e, bir bakmamız lazım. Şimdi e, klasik felsefelerin, hatta aydınlanma döneminden e, son yüzyılımıza gelinceye kadar ki felsefelerin hepsi felsefeyi e, böldüler, parçaladılar. Yani bu ne demek? E, epistemoloji, ontoloji, etik, e, işte ahlak, etik, ahlak. Yani e, bunları hep ayrı ayrı incelediler. Ve her düşünür bunların hepsiyle ilgili farklı düşünceler ortaya koydular. Yalnız geldiğimiz çağda ki e, ben bir düşünür olarak buna çok yakınım, elimizde bir insan var. Şimdi insan nasıl bir canlı? Biyopsişik. Şimdi e, Antropolojinin tarifi bu. Biyopsişik bir varlık. Yani e, biyolojik kısmımız doğadaki diğerleriyle hemen hemen aynı. <coughs> Ama bizi doğadakilerden ayıran şey psişik kısmımız, ruhsal ya da metafizik kısmımız. Şimdi e, buna bir de ister tinde, ister uste hangi kavramı kullanırsan kullan, bir de aklı ilave etmek zorundasın. Yani insan hem biyolojik, hem e, psişik, hem de düşünebilen akıllı bir varlık. E, felsefi antropolojinin teklif ettiği şey şu. Şimdi insanları biz bu yönleriyle ayrı ayrı bu yönleriyle yıllardır inceliyoruz. Yalnız insanın en önemli özelliğinden birisi de üç boyutlu yaşayabilmesi. Yani bu ne demek? Ee, tarihiyle dünü yaşayabilen, dün, dünden edindikleriyle gelecek için kurgulama yapabilen ve bulunduğu anı yaşayabilen yeryüzündeki tek canlı. Bu saydıklarının hepsini, hepsini e, tarihsel antropolojiden getirecek olursak, ya insan e, hep hep e, şeylerini getirmiş, e, savaşlarını getirmiş, zaferlerini getirmiş. E, bir diğer taraftan da işte kültür dediğimiz, ekin dediğimiz o birikimlerini getirmiş. <clears throat> Ama hiçbir zaman tarihin bir döneminde şunu söylememiş. Ya biz bu yıkıcılığı, e, yakıcılığı bir tarafa bırakalım artık. Bunu artık tarihimizle getirmeyelim. Şimdi insana baktığın zaman o zaman ortaya şu çıkıyor. İnsanı tek tek böyle parçalara ayırmaktansa bir bütün olarak bakalım. Onun fenomenlerine, yani davranışlarına, yani olaylara verdiği tepkilere topyekün bakalım. Saydıkların, işte bugünkü insan saydıkların. Yeri geldiğinde yakıp yıkabilen, yeri geldiğinde e, bir serçe yavrusu için ağlayabilen, yeri geldiğinde çok yardımsever, yeri geldiğinde inanamayacağın kadar zalim.
Yani hiç tutarlı değil.
İnsan tutarlı olduğu anda, ki buna ben de katılıyorum, insanlık vasfını yitirecek zaten. İnsanı diğer canlılardan özel kılan bu tutarsız dediğimiz, hiçbir zaman öngöremediğimiz davranış şekilleri. Bak şimdi şöyle, evinde beslediğin bir kedinin hangi durumda hangi davranış göstereceğini çok çok iyi biliyorsun. Ya da doğadaki bir aslanın. Bir tek insan, işte bu saydığımız biyolojik, psişik, e, akılla e, şey yapabilme e, ve bu her fert için de farklı olduğu için e, şeyin şu lafına gidelim. İnsan her şeyin temeli oluyor. Şimdi bunu ortaya koyduktan sonra biyoloji, insanın biyolojik kısmını e, çok daha pozitivist olarak ortaya koyuyor. Yalnız psikik kısmında birazcık problem var. E, bunu yapmaya e, aday olan ve on dokuzuncu yüzyılda e, bir bilim olarak bağımsızlığını ortaya koyan psikoloji, bilimselleşebilmek adı altında insan davranışlarının skalasını çıkartıyor. Yani e, aslında psikoloji şunu yapmaya çalışıyor. Mevcut bir durumda bütün fertlerin verdiği davranış e, ya da davranış cevaplarını bir yerde toparlamaya çalışıyor. Ama buna baktığın zaman psikolojinin tam da yanında psikiyatri var. Psikiyatri de olayın biyolojik tarafıyla, yani bizim hormonlarımızla, sinapslarımızla, işte beynimizdeki hücrelerimizle, şunlarla bunlarla davranışlarımızın nedenini aramaya çalışıyor. Ve o da bilimsel olarak bir şeyi ortaya koymaya çalışıyor. O nedenler, o nedenledir ki e, psikoloji ile psikiyatri hala kol kola devam etmek zorundalar. Ve en büyük e, destekçileri ve yardımcıları da nöroloji. Çünkü e, bize bu verileri, yani biyolojik olan bu verileri ancak pozitif ilim verir. Bunu hallettik mi, bunu koyduk mu? Tamam. Peki psikik kısmını ne yapacağız? Yani e, öyle bir metafizik alanı ki söylenmedik hiçbir şey, araştırılmadık hiçbir şey kalmamış ve ortaya net, evrensel, yani tüm insanların evet tamam diyebileceği elimizde hala çok az şey var.
Şimdi e, fertlerle konuştuğunda, e, tek tek insanlarla konuştuğunda hepsinin, insanların hepsinin ortak ideali var. Mesela öldürmeyeceksin. Şu saydığın şeyler, e, yardımsever olacaksın. Bunun, bunun, bunun gibi şeyler tek tek fertlerle konuştuğunda yerli yerine oturuyor. Ama bir savaş durumunda o tek tek fertler bir araya gelip coşkunca öldürme duygusuyla bir diğerine saldırabiliyor. Şimdi e, bu insandan hangisine inanacağız biz? İşte felsefi antropoloji ya da e, insan temelli felsefe şunu söylüyor. Her ikisine de inanacaksın. İnsan böyle bir şey. Yani sen tutarsız dedin ya, ben o tutarsız bir yerde tutarak şunu da ilave ediyorum. İnsanoğlu e, bu sosyal olabilir, bu kültürel olabilir, bu ahlaki olabilir. Duruma göre şekil alabilen bir canlı.
Bukalemunuz.
Şimdi Emel, burada bu kalemun dediğinde ortaya şey koyamıyorsun. Yani e, şimdi erdem konusunda işte e, tam geçerli e, normlar, normatifler konusunda ki <clears throat> felsefi antropolistler e, şeye karşıdır. Normatif davranış ve normatif ahlak e, anlayışına karşıdır. Normatif hiçbir şey koyamıyorsun.
Hı hı.
Bu insanı nereye getiriyor? İnsanı daha da bilinemez bir hale getiriyor. O zaman ortaya ne çıkıyor? İnsanı madem isteyerek bir noktaya getiremiyorsun, o zaman zoraki getireceksin. Çünkü toplum bir yerde de ya da toplumdaki başat ya da elit kesim ya da yönetici kesimi, e, kesimi bir yerde de bütün insanların, toplumdaki bütün insanların uyması gereken şeylerin baskısını yapmaya çalışıyor bu sefer sana. Buradan işte temel soruna geliyorsun. Ee, varlık konusunda, yani ontolojik olarak insanın neyi var neyi yok her şeyini hemen hemen biyoloji bugüne kadar söyledi. Daha da e, bilimsel gelişmelerle her şeyi söyleyecek. Geriye şu kalıyor. İnsanın var oluşunu nasıl oluşturacağız? Ben burada genellikle varoluş konusuna geldi mi e, genellikle birazcık Sartre, sonra da Heidegger'e gidiyorum. Yani onların düşüncesini kendime yakın buluyorum. E, bu tarif ettiğin insan ya da toplum Yahu bunları kendiniz seçmiyor musunuz? Şimdi e, şunu söylemeye çalışıyorum Emel. Aslında sabah gelirken de konuştuk. E, şimdi bir insan birini öldürdüğü zaman bir can aldığını bilmiyor mu? Biliyor diyorsan e bunu bile bile yapıyor.
Bu bir tek birisi için değil, bu hayvanlar için de geçerli.
Her şey için.
Evet.
Mesela o iğrenç örneği sen ver.
Hı hı.
O e, öküz müydü o, inek miydi neydi?
Hı hı.
Ona yapılanları, köpekle bir köpek e, yavrusuna yapılanları.
Evet. Evet.
Yani kimsenin keyfini kaçırmak istemem. Ama bunu da yapan insan. Bak farklı bir şey değil. E,
Ya, bunu da yapan insan derken şöyle bir, eee, söz hatırlıyorum. Eee, Allah'ın bir kulları vardır yarattığı, bir de mahlukları vardır. Ya, bunlara insan diyemezsin ki, yani buna kul diyemezsin ki. Bu bunlar, eee, farklı bir şey bence.
şimdi bak,
Yani, hani, öldürmek tamam öldürmeyeceksin de o hayvana işkence ederek, yani kafasına balyozla vura vura öldürmek, eee, ç- çok bambaşka bir şey.
şimdi bak bir şeyi e,
Ve biz ve biz bu, ııı, bu bu insanlarla, ııı, bu sosyopat mı deniliyor buna, ne deniliyor? Bu insanlarla biz, eee, bilem- bilemediğimiz bu insanlarla toplum içinde bire bir yaşıyoruz.
şimdi bak biz insanı nereden getirdik? İstersen e, teolojik olarak Habil'le Kabil'den getirelim.
Evet.
E, kardeşler birbirini öldürdü.
Hı hı.
İlk cinayet Adem Peygamber'in erkek evlatları arasında oldu.
Evet.
Ve e, bu e, tarihsel antropologlar diyorlar ki, burası çok e, katıldığım bir taraf. Ya tarihten neleri getirdiğimize neden hiç bakmıyoruz biz? Ben bir şey tavsiye edeyim. Aslında tavsiye edeyim e, yanlış bir laf. E, hepimiz biliyoruz. E, bütün ülkelerin tarih kitaplarına bir bak. Hep savaşlar, hep e, öldürmeler. Şimdi savaş dünyadaki en rezil şey.
Peki, eee, her insanın içinde küçük de olsa bir şiddet eğilimi var mı?
E bunu Erich Fromm Hoca e, çok detaylı e, araştırdı. O bu konu üzerine yoğunlaşmıştı. İnsanda sevginin ve şiddetin kaynağı diye. İşte burada e, çağımızda bir miktar şeye gidiyor, e, biyolojik kısma gidiyor. Şimdi bunu da soruşturuyorlar, bunu da araştırıyorlar. Yani bunların genlerle bir alakası, işte salgılarla, hormonlarla, şunlarla, bu, o kısmını bilmiyorum. O araştırılacak. Ama e, işte burada tam da to- e, toplam olarak şunu söylüyoruz. İnsanın bir yıkıcı tarafı var, bir de yapıcı tarafı var. Çünkü e, gene e, insan Düşünebilen tek varlık. İnsan yapıp edebilen tek varlık. İnsan tarihi olan tek varlık. Şimdi bunların hepsini bir araya koyduğunda e, dünyaya, topluma, her şeye şekil veren insan. Şimdi sen bundan rahatsızsın. Şu saydıklarından rahatsızsın. Bunları yapanlar neden rahatsız değil? Çünkü bir de bunları yapanlar var. Neden rahatsız değil? Bak gene e, totalde al, insanda al. Hepsi insan. Yani e, ontolojik olarak insan, varlık olarak insan. Ama varoluşa geldiğinde insanlar kendini bir özne olarak algılayıp kendileri seçmeye başladığında işte bunlar çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Yani kimisi bir yerlerde erdemi ararken kimisi de e, savaş projeleri yapıyor, silah projeleri yapıyor. Ben <clears throat> cevabı çok açık da ben sana e, şöyle söyleyeyim. E, bu Osho'nun sözü, Osho'nun sözü, dünya silaha harcadığı parayı insanlara harcamış olsaydı yeryüzünde aç kimse kalmayacaktı. İhtiyaç sahibi kimse kalmayacaktı. Peki Osho'nun bu bildiğini bizi binlerce yıldır yönetenler bilmedi mi, bilemedi mi? Bildi. Peki o bugün de hala e, totaliter bir şekilde devam eden, adı ne kadar demokrasi olursa olsun, bunun içinde Amerika'sı da var, bunun içinde Avrupa'sı da var. Benim için hiç değişmiyor. İstedikleri tek şey var. Aha da geldik Nietzsche'ye. Güç isteği. İşte insan özündeki ki Nietzsche bunu insanın tam da özüne, merkezine yerleştirmiştir. Çünkü güç isteğiyle üstün insana ulaşacaktır Nietzsche. Daha basamakları var, konuşuruz bir gün onu da. Bu güç isteği irili, ufaklı hepimizde var. Şimdi e, geldiğimiz çağda, geldiğimiz yüzyılda <clears throat> bu güç isteği anında şiddete dönüşebiliyor. Ve bunu e, toplumların, ülkelerin ve dünyanın her yerinde yaşıyoruz. E, dün sen bana söyledin, e, şeyde görmüşsün, e, Google'da görmüşsün galiba. Çin'de bu Covid on dokuzla ilgili uygulamaları okudun. Ben dedim ki Emel yeter, ne oluyor? Ve bu Çin.
Hı hı.
Affedersin, e, bir kadında yapılan şeyi anlattın. İğrenç. E, bu, bu nedir? Bunu yapan kimdir? Neden yapılıyor? Şimdi <clears throat> bir de şunu da konuşabiliriz daha sonra. Bugün bu teknolojilerimizle, bak bu teknolojilerimizle toplumlarımız bu halde ise bir yirmi sene sonraki toplumsal projeksiyonlarımız neler bizim? Ee, bizim insanlarımız bunu düşünüyor mu? Ee, bizim sosyologlarımıza bunu soruyorlar mı? Antropologlarımıza bunu soruyorlar mı? Tarihçilerimize bunu soruyorlar mı? Yani e, toplumla ilgili nereye gidilebileceğini hiç sorguluyor muyuz? Eğer gerçekten sorgulamıyor isek gelecek çok da iç açıcı görünmüyor. Ben e, şöyle toparlamak istiyorum. E, fert fert bir insanı anlayabiliriz. Onu da e, işte şeyine gitmeye gerek yok, biyolojik yapısına, hormonlarına, salgısına falan. Totaldeki davranışlarına bakarsak artık insanı o temsil ediyor. Yani e, yüzyılımız artık gö- görüntülere, fenomenlere bırakıldı. Bunu e, ilerleyen zamanlarda her yerde göreceğiz. Herkese selam, sevgi, saygı.
Teşekkür ederiz.